Bir dadı krizi yaşayan isim de efendim ikiz annesi Pelin Akil. Haberin ilginç tarafı şu. İkiz çocuk olunca dadılar öyle bir rakam istiyormuş ki Müge ile biz duyunca zavallı Müge'min dudağında uçuk çıktı. <laughs> Dünden beri kendine gelemedi. İzleyelim.
Küçükken komşularımızın çocuklarına bakıyordum. <laughs> İlerletseydim işi <laughs> zirvedeydim.
Cep harçlığı. Oo, kariyerinin zirvesindeydi. İzleyelim haberi.
Ya ömrümüze ömür katıyorlar her zaman ama tabii ki de kolay değil yani bakıcımız, yardımcımız da yok. Ama bu bir tercih değil, bulamadığımızdan <laughs> gerçekten hani iyi birisini maalesef yani bize denk gelmedi.
Yani bunun maddiyatla bir alakası yok. Tamamen elektrikle alakalı bir
Yani ya tabii ki maddiyatla da alakası var ama evet ya ikizi duyunca bir daha da bir fazla bir şeyler istemeye <laughs> başlıyorlar.
Kırılıyor değil mi? Ortalaması ne Pelin Hanım? Bilmediğim için soruyorum.
Yani ben size söyleyeyim 1200 dolar falan.
1200 dolar. Hele ki şu devirde kurun bakıcı paralarından bahsediyoruz da.
Şöyle Filipinli fiyatları 1000, 1200 ya ikizi duyunca böyle fiyatlar. Yani çok düşük bir şey <laughs> ücret değil tabii ki ve o yüzden hani bizde hani
Allah'tan Anıl Bey var.
Ben 600 dolara <laughs> çalışıyorum, hallediyorum.
olacak
600 dolar.
<laughs> 600 dolar bende. Buradan isteyen varsa geliyoruz.
Eş indirimi oldu şimdi.
<laughs> Ama yarım gün. <laughs>
başka ne hizmetler var sizde
Ha?
Çamaşır yıkıyordu, onu biliyorum.
Anıl?
Çamaşır yok. Sadece çocuklarla oynarım. Yemeklerini yediririm. <laughs> O kadar.
CV bu yani.
Evet, bu kadar. 600 dolara bu kadar. <laughs>
Anneciğim. Yani işte bizde de hani olacaksa gerçekten İngilizcesi iyi, düzgün birisi falan olsa ama yani daha şu ana kadar karşımıza maalesef.
Önce insan olsun.
Evet, önce tabii ki de insan <laughs> merhametli olsun. Evet öyle ama yok.
Ne biliyorum, aynen yok.
Dadı arayanlar, bulamayanlar, dadısı kaçanlar falan, Allah <laughs> hepsine yardım etsin. Çünkü rakamlar dudak uçuklatıyor. Bir de <laughs> sevgili dadılar, özellikle Filipinli dadılar, diyelim ki o gün günlük izne gideceklermiş. Sizden 20 dolar istiyorlar, değil mi? Eğer izni iptal olursa da, hani evde kalırsa, o gün çalışmaya devam ederse 40 dolar mı?
İzin günlerinde 40 dolar, evet.
Evet.
Mesai yapıyorum, fazladan mesai yapıyorum diyor.
Ciddi paralar.
Yalnız rakamlara bakar mısın? İkiz olduğu için 16.450 lira istiyor.
20 bin alan biliyorum.
Bu sosyetik isimler ise bu konuda şöyle bir çözüm bulmuş. Yurt dışından getiriyorlar dadıları ve dadıların fiyatı 2000 dolar ile 5000 dolar arasında değişiyor. O dadıların da yedikleri önlerinde, yemedikleri arkalarında.
Tabii.
İzin günleri var. O izin günlerinde onlara böyle özel araç, şoförlü araçlar tahsis ediliyor. Onlarla geziyorlar. Yurt dışına bir yere gidilecekse böyle business koltuklarda onlar da yerlerini alıyor.
Bütün hepsine eşlik ediyorlar. Bir de şu tehlikeyi de göz ardı etmeyeceksin. Tüm bunları akıtırken her an başka bir eve Transfer olabilirler.
Transfer olabilir tabii ama imzalatıyorlar, sözleşme imzalatıyorlar onlara.
Çünkü ünlüler, ünlüleri ama sözleşmeleri de çok takarlar ya. Sözleşme dediğim bir tane A4 kağıt cırt diye yırttın mı bul ki bulasın.
Vallahi şu dadılığı bir düşünmek lazım. 2000 dolar, 5000 dolar gayet güzel paralar.
Dolar artarken dadı da artıyor.
Tabii
Dadı da uçuyor <laughs> yani.
dadılar ne yapıyor diyeceksiniz. Dadı yemek veriyor, işte besliyor bebeği. Ondan sonra altını değiştiriyor, kıyafetini değiştiriyor.
Başka hiçbir işe karışmıyor.
Ama onun dışında ölüyorum bir bardak su getir diyorsun, böyle yüzüne bile bakmıyor.
Diğer arkadaş getirsin.
<laughs> O benim görevim değil diyor.
Evet. Eliniz titreyerek <laughs> 20.000 TL'yi veriyorsunuz.
<laughs> 20 bin mi artık kaç liraysa.
16.000 ya da 15.000 her neyse.